Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda klan arkadaşlarımla sizlere savaşlar yapacağız. Tabii kabul ederlerse. 3 kişi aktif gözüküyor. Hemen dostluk savaşı isteğini yollayalım. Kabul ederlerse, evet, kabul ettiler. Mert klanımızdan Mert bizimle savaşı kabul etti. İskeletleri koyalım hemen. Şöyle. Evet. İyi başladı, iyi. Şuradan biniciyi atacağız. Arkasından silahşörü koyacağım. Arkasından iskeletleri de salalım. Evet. Şu anlık fena değil. O kuleyi alabilir miyiz? Alamadık. Sorun yok. Şuraya da bir topu koyalım. <clears throat> Pekka'yı koyma oraya. Pekka'yı koyma. Şimdi Pekka'yı kesecek. Minyon sürüm var. Minyon sürümü de neyse, harcamaya gerek kalmadı zaten. Şimdi yıldırımı tam şu üçünün ortasına atayım. Zaten o kuleyi alacaktı. Biz de bu kuleyi aldık. Şuradan iskeletleri şuradan öylesine bir yollayalım. Sonra biniciyi şuradan yollayalım. Dediğim anda keşke yollamasaydık biniciyi. Evet, şunları alalım. Sonra şuraya topumuzu koyalım. Şuraya mızraklı goblinlerimizi. Şuradan iskeletimizi de koyalım arkadaşlar. Evet. Şu binici şuradan salsam mı? Karar veremiyorum. Binici artı minyon sürüsünü salalım. Artı şuraya oku da salalım. Ama pek bir hasar veremedik. Şuraya iskeletleri de salalım. Biniciyi koydum ama o da oraya şey koydu. Ah. Yanlışlıkla altı indirdim. Ah, o altı indirdim ya orada, o ara bir gitti ya.
Şuraya okul alacağız mecburen dediğim anda da savaş bitti. İyi oyundu diyelim. Ve kazandık. Şey kaybettik, kazandık diyorum ya. Şimdi en yakın olan hangisi? Ne isteyelim? Bir binici isteyelim. Şuraya bir Pekka'yı da yollayalım arkadaşlar. 1000 lira da param oldu. Arkadaşlar size şundan da bahsedeyim. İleride 50 abone civarına ulaştığımız zaman da bir klan kurmayı düşünüyorum Clash Royale'de. Klan kurunca da size haber vereceğim. Gelmek isteyenler klana gelebilir. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.